Merhaba arkadaşlar, Denizhan'ın Günlüğü kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün karşınızda doktorculuk oyunuyla bulunuyoruz. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Like atmayı lütfen unutmayın. Evet Denizhan, doktorculuk nasıl oynanıyor? Ben bilmiyorum. Bana öğretmen lazım bu oyunu.
Bu bir tane müşteri geliyor. Sonra da bunun bir yerlerine bak.
Bir tane hasta geliyor diyelim. Bence direkt müşteri olarak yaklaşmayalım olaya. İnsan daha sağlığı çünkü parayla ölçülmez.
Evet.
Mesela Yamalı'nın nesi varmış? Hemen muayene edelim.
Koydum.
Covid-19'u mu kapmış? Eyvah, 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 eyvah. O zaman çok dikkatli olmamız lazım. Hemen ciğerlerini güçlendiren bir ilaç vermemiz lazım. Sen istersen sinirleri yerinde mi, düzgün çalışıyor mu onu bir kontrol et. Ben bir solunum cihazı bulayım geleyim hemen. Tamam, ben solunum cihazı taktım. Şu an şey yapmaya başladım. Kıs, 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 kıs. Evet, şu an solunum cihazına bağladık. Ciğerlerini güçlendirdiğimiz zaman bence bu hastalığı yenebiliriz. Ciğerlerini nasıl güçlendireceğiz peki doktor bey?
Bu da mı?
O damlayla mı? Ne, ağzından mı damlatacağız?
Evet.
Yamalıcığım, aç ağzını. Sana çok özel bir ilaç getirdik. Çılıp, çılıp, çılıp. Tamam. Şimdi ilacın etkisini göstermesini bekleyeceğiz. Ne yapacağız?
Şimdi ilacın etkisi geçene kadar diğer akciğerlerine bakacağız.
Akciğer filmi. Oo, akciğer filmi. Hemen röntgen çekmemiz lazım doktor bey. Lütfen röntgenini çeker misiniz? Tıtak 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 tak tak tak. Çekti galiba. Evet, çekti şu an.
Bakalım akciğerler.
Ne var, ne var akciğerlerinde? Evet, biraz akciğerleri zayıf düşmüş. Peki ilaç etkisini gösterince tekrar röntgenini çekeceğiz.
Tamam.
O zaman bakalım ciğerleri iyileşmiş mi? O zamana kadar ne yapalım? Takviye gıdalar vermeye devam edelim Yamalı'ya.
Tamam.
Çok özel bir mısır şurubu getirdim. Bu mısır şurubundan verelim. Bağışıklık sistemi güçlensin. İlk verdiğimiz damla direkt ciğerlerini onarıyordu. Bu da bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Evet. Yeterli bence o ilaç. Evet, fazlası çünkü zarar olur. Solunum cihazını düzgün bağladığımızdan eminiz. Evet. Şimdi tekrar bakalım.
Baba, bu da kalbine bakmak için.
Kalbine de bakalım. Evet, belki kalbinde de sıkıntı vardır. Dup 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 dup.
Kalbinde bir şey yok.
Evet, kalbi bence de düzgün çalışıyor. Kalbi temiz.
Bir daha röntgen çekeceğiz.
Şimdi evet, ciğerlerine bir daha bakalım. Bence ilaç artık etkisini göstermiştir.
Bir bakalım.
Doktor bey, doktor bey.
Evet.
Evet.
İyileşmiş mi? Evet, bembeyaz tertemiz çıkmış. Tamam Yamalı, çok iyi, kurtuldun. Hadi bakalım. Yendin koronayı. Aferin sana. Bravo. Evet, Yamalı iyileştirdik. Şimdi sırada hangi hastamız var? Cicobello.
Bunun da kalbi ağrıyormuş.
Cicobello'nun kalbi ağrıyor, kafası ağrıyor, sağ dizinde sıkıntı var, sol ayağında sıkıntı var, elleri de ağrıyormuş. Yani galiba merdivenden düşmüş. Merdivenden düştüğü için
İlk önce kalbine bakalım mı baba?
kalbine bakalım, evet. Ama bir röntgen,
Baba kalbinin röntgenini çekelim bence.
evet, bütün vücudunun bence bir röntgenini çekmelisin. Çünkü merdiven düşmesi çok ciddi bir kazadır. Yani her şey olmuş olabilir vücudunda, belki kırıklar falan vardır. Evet, bu kafa röntgeniydi. Bir karın, bir de bacakların.
Kafası şöyle.
Kafasına şu arkasına dikiş atmamız lazım. Evet, kafasını vurmuş yere. Çok kötü. Tüh. Peki karnının röntgenini çekelim. Sonra da ayak bacaklarınınkini çekelim lütfen.
Baba ama çıkınca buradaki resimler geri gidiyor.
Gitsin, orada duruyor bütün röntgenler. Buluruz, merak etme.
Aa doğru, bir tane çekince tekrardan gözüküyor.
Evet. Şimdi karın, vücut röntgeni lütfen. Evet.
Bak şarkı da iyiymiş değil mi?
Çok güzel. Şimdi bacaklarınınkini. Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi de ayağınkine.
Şimdi kafada çatlak bulmuştuk.
Baba şimdi ayağınkine bakalım.
Bakalım.
Eline de bakacağız.
Eyvah. Oo.
Şimdi diğer elini de yapıyoruz.
Vallahi her tarafını röntgenini çektin ya. Bravo sana Doktor Denizhan Bey. Yani hastayı hiç aceleye getirmedin. Bravo. Bir doktor hastaya işte böyle güzel yaklaşmalı, önem vermeli.
Tamam şimdi.
Şimdi kafa, evet şu arkada dikiş olduğunu anlamıştık zaten. Diğer resme geçelim.
Baba bu kafa değil ki.
Bu ayak mı, el mi, neresi?
Burası galiba şeydi, şu koldu.
Kol, evet. Kolda maalesef kolunda evet kırık var. Bu kolu alçıya alacağız. Diğer kolu sağlam, onda bir sıkıntı yok. Ayak, sol ayağında maalesef kırık var. Orayı da alçıya almamız lazım.
Öbür ayağı temiz. Bacaklar temiz.
Kafa.
Kafada zaten dikiş atılacaktı. Kalp. Bu kalp. Kalpte de sıkıntı var.
Kalp. Bak.
Ameliyat şu kalp işte şu ortadaki. Bunu ameliyat etmemiz lazım. Evet, kalbi maalesef hasar almış.
Bak şu da yamalının. Şu da yamalının.
Kalbi de ameliyat edeceğiz. Tamam, ne yapacağımızı ben anladım.
Bak. Tamam.
Tamam, bu röntgenlere bakmamıza gerek yok artık. Şimdi şöyle, ben önce kafasına dikiş atayım.
Tamam. Hı hı.
Sen sağ eliyle sol ayağını alçıya al. Oldu mu? Ondan sonra da alçı işte şunlardan istediğini kullanabilirsin.
Alçı nerede?
Şunu alçıya alabilirsin. Bunu alçıya alabilirsin. Nasıl istiyorsan.
Bunu alçıya alacağım.
Ben kafasına dikiş atacağım.
Viyan viyan viyan. Viyan viyan viyan.
Çıt çıt. Çat çat.
Viyan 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 viyan.
Çat çat.
Viyan viyan.
Çat çat.
Bak kolunu da alçıya alacağız mı?
Sağ kolunu alçıya alacaksın. Sol ayağını alçıya alacaksın.
Tamam.
Çat çat.
Viyan viyan.
Çat çat. Ah yaramaz Cico Bello.
Tamam.
Ah yaramaz Cico Bello. Ne kadar kötü kafanı yarmışsın.
Baba işte oldu.
Çat çat. Çat çat. Çat çat. Tamam, kafasındaki yarığı dikişlerle kapattık. Şimdi kalp ameliyatına geçmemiz lazım. Bu çok zor bir ameliyattır Denizhan. Nasıl yapacağız?
Şimdi.
Şimdi şu neşter. Sen baş cerrah olarak ya evet, kesiyi sen atacaksın. Şöyle göğsünü açacağız. Tamam. Şimdi şunlarla şöyle genişlettik.
Baba bunun gözü de bozulmuş. Çok tablete bakmış.
Evet.
O yüzden onun.
Şimdi burada kalp bak zarar almış. Bu kalbi onarmamız lazım.
Baba bu kalp niye böyle?
Nasıl onaracağız? İşte düşmüş merdivenden, kalbini vurmuş yere. O yüzden de kalbi biraz hasar almış. Peki nasıl onaracağız bu kalbi doktor bey?
Tabii ki de böyle.
Oy, yavaş yavaş, bence çok vurmayalım. Zaten kalbi darbe almış. Daha çok darbe vurursak kötü olabilir.
Peki o zaman çıkaralım.
Bence evet, hasarlı parçaları çıkartalım.
Tamam.
Çok doğru söylüyorsun. Yerine bu onarıcı vidalardan takalım. Ben de yardım edeyim mi? Fıçırt, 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 fıçırt.
Tamam bitti.
Çok güzel. Buyurun doktor bey, özel vidalardan. Ben size vereyim bunlardan. Siz kalbi onarmak için takın içine. Oo, bunu da.
Daha fazla sığmayacak kalp.
Evet, evet. Tamam. Şimdi çok güzel. Şimdi parçalarımızı yerleştirdik. Tekrar dikiş atmamız lazım. Yarayı kapatmamız lazım. Hayır, kafaya değil. Buraya. Hemen Bir macunumuzdan da sürelim. Ah Cico Bello, ah yaramaz Cico Bello. Bu kadar yaramazlık yapıp da şu çektiğin eziyete bak yahu.
Baba, bu da iyileştirici.
Evet, tamam. Cico Bello'yu da dinlenmek için yoğun bakım ünitesine alıyoruz. Çünkü ameliyattan çıkınca çok yorgun olacak ve dinlenmesi gerekecek. Onu artık yoğun bakım ünitesine alabilirsiniz doktor bey.
Baba bir de gözü bozulmuş.
Evet, onu lütfen evet buraya koyalım. Hasar vermeden düzgün bir şekilde yatıralım.
Hadi uyusun bak.
Tamam, o uyusun artık, evet. Şimdi sırada Yunus var. Yunus. Yunus.
Ha, ben onun adını Dolphin koydum.
Dolphin. Dolphin İngilizce Yunus demek değil mi Denizhan?
Evet.
Evet.
Ama ben onu Türkçe'de kullanıyorum.
Peki ya ostrich ne demek?
Deve kuşu.
Evet. Monkey.
Maymun.
Donkey.
Eşek.
Giraffe.
Zürafa.
Evet, doğru. Rhino.
Gergedan.
Vallahi hepsini biliyorsun. Bravo ya. Gerçekten bravo. Ben bilmiyorum çoğunu. Peki Yunus'umuzun nesi var? Yunus yüzgeçini maalesef vurmuş bir yere ve yüzgeci çok ağrıyormuş. Artı kuyruğunda da hiç geçmeyen bir ağrı varmış. Bu ikisine de bakmamız gerekecek. O zaman nasıl bakalım? Ben kuyruğu, sen de yüzgeci tedavi et, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Ha, yüzgecini ben azıcık şöyle yapayım.
Evet. Sen uzman doktor sensin burada. Asıl benim bile ne yapacağımı sen söylemelisin. Ama ben tabii birçok vakada hani artık ben de bilgili olduğum için yardımcı doktor olarak da ben bazen kendim yapabiliyorum.
Nasıl acıyor? İyi acıyor. Ama şimdi burası sıkmamız lazım.
Evet. Kuyruğuna bir sürü kıymık batmış. Ben de o kıymıkları çıkartacağım. O yüzden acıyormuş.
Benimki bitti baba.
Evet, ben de kuyruğu temizledim.
Ha, baba burasını alçıya alalım.
Alçıya mı alacağız? Yüzgeci alçıya almak zorunda kalabiliriz. Evet. Ben kuyruğa özel merhem süreceğim. Ondan sonra kuyruğunu kapatabilirim.
Ha, bir de bakalım mı röntgenine?
Bence bakalım, yüzgecine bakalım. Ne olur ne olmaz.
Tamam.
Çünkü sen şüphelendin. Uzman doktor olarak sen ne dersen o kabulüm.
Bir bakalım. Ha, şöyle bir hasar var yüzgecinde.
Oo, doğru. Tahminin doğruymuş. İyi ki röntgen çekmişsiniz doktor bey.
Bak kuyruğuna da bakalım mı?
Kuyruğuna bakalım. Ben tedavi ettim ama kırık olduğunu zannetmiyorum. Gene de bir röntgen çekelim. Emin olalım. Evet.
Tamam, bir bakalım.
Var mı doktor bey kuyruğunda bir şey?
Bak kuyruğunda şöyle bir şey var.
O kıymıkların çıkartıp merhem sürdüğümüz yerin izi. Kırık yok. Tamam, çok güzel. Sadece yukarıdaki yüzgeçinde kırık vardı. Orayı da sen zaten tedavi ettin değil mi?
Evet.
Tamam, çok güzel. O zaman Dolphin'in de dinlenmeye geçmesi gerekiyor artık.
Bak bu hangi yere gidecek?
O da şimdi şurayı boşaltacağız. Cicobello'nun yanına geçecek.
Tamam.
Aslan, evet bu aslanı da
Ben bunun midesine bakalım mı?
bakalım. O aslanı da tedavi ettikten sonra Cicobello'yu taburcu edebiliriz. Kendisine gelmiş olması lazım. Ama önce bunu tedavi etmemiz lazım.
Tamam.
Peki bunu nasıl tedavi edeceğiz?
Ha, bu yabancı maddeler yutmuş.
Of, vay yaramaz. Bu kadar da yaramazlık olmaz. Annem baban sana söylemedi mi? Ya, yabancı şeylerle oynama, onları ağzına alma, yutma.
Ben almıyorum baba.
Ya birazcık Denizhan abinden öğren. Allah Allah.
Ha, karnının şeyini.
Hemen karnını.
Ha, hep de yaramaz şeyler geliyor.
Ya. Şıkırt. Bakalım neler yutmuş. Allah bilir neler var karnında. Of, bir sürü şey yutmuş ya. Of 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 of. Nasıl çıkartacağız onları?
Hayır, karnının yarısı su yarısı metal.
Eyvah, bir sürü abuk subuk şey yutmuşsun. Seni yaramaz aslan seni ya.
Baba bir de geçsin diye su içiyormuş.
Su içersen hiç geçer mi? Artık midene oturmuş onlar. Şimdi ne yapacağız? Kesip çıkartmak zorundayız artık.
Tamam.
Buyurun neşteri alın. Hop, ya da artık hangi şey isterseniz, uzman doktor sizsiniz.
Baba bak karıncalar ne yapıyor?
Aa.
Red Bull.
Şimdi şuradan fazla olan ürünleri
Ben de sana yardım edeyim mi?
lütfen lütfen, asıl ben size yardım ediyorum efendim, ne demek?
Ha, ben bir tanesini olanı alıyorum. Sen iki tane. Tamam.
Bayağı bir şey çıkarttım.
Baba yapıştırıcı da içmiş.
Şuraya boşaltıp tekrar geliyoruz. Uf, yapıştırıcı mı içmiş? Eyvah, o zaman işimiz çok zor. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Baba şimdi çek.
Hemen özel merhem sürmemiz lazım karnına ki yapıştırıcının olduğu yerleri iyileştirsin.
Baba bir daha röntgen çekelim mi?
Emin olmak için mi? Bence bir kere çekmemiz yeterli.
Hı hı.
Boşuna radyasyon vermeyelim hastamıza. Şüphelendiğiniz bir nokta mı var yoksa?
Evet.
Neresi? Kalın bağırsak mı?
Hı hı.
Eyvah, bağırsaklarında inşallah bir şey yoktur. Buyurun.
Tamam bir bakalım.
Var mı? Var mı bir şey? Çabuk söyleyin.
Dur bir dakika.
Bağırsaklarında sıkıntı yoktur umarım. Eğer öyleyse ameliyat çok uzar. Çok korkuyorum arkadaşlar. Eyvah, bir şey gitmiş galiba. Değil mi?
Hı hı.
Gitmiş. Onu da çıkartmamız lazım.
İşimiz çok zor.
Of.
Baba niye hep yaramaz böyle hastalar geliyor?
İşte maalesef böyle yaramaz hastalar geliyor. Biz de uğraşıyoruz ondan sonra doktorlar olarak.
Baba bu bir de kabız olmuş. Kakasını yapamıyor.
Eyvah, işte o tıkanmış şeyi, kalın bağırsakları o yüzden yapamıyormuş. Biz şimdi bağırsağını temizlediğimiz zaman artık o sorunu gidecek.
Baba dur bir dakika. Ayağım. Ayağım.
Allah.
Ayağını getir.
Ben iyiyim. Buyurun buyurun doktor bey lütfen Cicobello'ya bakın siz. Ben çok iyiyim buyurun. Allah.
Bak bir de fotoğraf makinemiz var. Bak her müşteri gittikten sonra onlara böyle kolonya sıkalım mı?
Sıkalım, dezenfekte ederiz olur.
Bak ama bunlara sıkmadık.
İşte onları da birazdan taburcu ederken dezenfekte ederiz.
Tamam.
Evet.
Bak bizim bir de fotoğraf makinemiz var.
Ona gerek kalmayacak bence.
Tamam. Baba bu da röntgen cihazı başka birisine verilirse diye.
Zaten röntgen cihazımız var. Ha, o da MR cihazı olsun istiyorsan.
Tamam.
Tamam, çıkartabilirsin o zaman. Onu da MR çekerken kullanalım.
Tamam. Baba bu da kabında, tamam mı?
Tamam.
Çizilmesin diye.
Tamam, bağırsağındaki tıkanıklığı da giderdim. Şu an bence hiçbir sıkıntısı kalmadı. Ne yapmalıyız doktor bey?
Şimdi bir daha röntgen çekelim mi?
Bir daha mı? Çekin bakalım.
Bir bakalım.
Artık temiz temizdir bence. Hiçbir şey kalmadı çünkü. Evet, tahmin ettiğim gibi tertemiz. Peki şimdi dikişleri kapatmamız lazım.
Bir tane daha fotoğraf çekelim mi?
Yarayı dikerek kapatmamız lazım. Bence gerek yok artık ama siz bilirsiniz.
Tamam.
İstiyorsanız çekin, doktor ve uzman olan sizsiniz.
Baba bu da bağırsaklarına bakmak için.
Oo. Ultrason mu çekeceksiniz? Nasıl bir şey o ya? Allah Allah.
Aman ya.
Vay canına, çok değişik cihazlarınız var gerçekten. Diyor. Evet, çekti.
Tamam bir bakalım. Şöyle bir şey olmuş.
Temiz. Ben bir şey göremedim.
Tamam. Ring ring.
O zaman yarayı dikerek kapatmaya başlayabiliriz. Ben mi kapatayım, siz mi kapatırsınız?
Ben kapatacağım. Çünkü uzman doktor benim.
Tamam. Buyurun.
Bir dakika şunu kapatayım ilk önce. İşte oldu.
Buyurun.
Tamam oldu.
Hemen merhemini sürelim. Tamam, çok güzel.
Kolonyada sıkalım mı?
Evet, dezenfektan sıkalım lütfen. Yara mikrop kapmasın.
Ama niye bu çıkmıyor?
Tamam, çok güzel. Şimdi bunu geri buraya yatırabiliriz. Şimdi Cicobello, sen kendine geldin mi? Bakalım.
Bu hala uyuyor baba.
<laughs> Şimdi şu aparatları çıkartabiliriz artık vücudundan. Evet, bence iyileşmiş. Dezenfektasyonunu yaptıktan sonra taburcu edebiliriz hastayı.
Nerede delik? Burada.
Oo.
Ayaklarını sıkalım. Alnına da sıkalım.
Oh, mis gibi oldu Cicobello. Bence güzel oldu. Çok güzel oldu hem de.
Evet, çok güzel oldu. Yüzüne de sürdüm. Baba güzel olmuş mu?
Evet, Cicobello'yu tamamen iyileştirdik arkadaşlar. Artık Cicobello mutlu bir bebek. Evet, güle güle, hoşça kalın.
Emziğini almayı unuttum.
Aa, emziğimi verin lütfen. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Cicobello'yu iyileştirdik. Peki Yunus ne alemde? Yunus'a bir bakalım. Tamam. Bence yeterli.
Tamam. Evet, yeterli. Evet, her tarafına sürelim.
<laughs>
Evet, çok güzel oldu.
Evet Yunus, nasılsın? İyi misin? Yerin ağrıyor mu? Şu an gayet iyiyim. Bence her tarafımı tamir etmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler Denizhan Bey. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Kuluk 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 kuluk. Tamam. Bu şimdi tekrar dinlenmeye devam ediyor. Şimdi kurt geldi. Kurt kardeş.
Baba kurt. Baba bu da Ceylan'ın boynuzunu yutmuş.
Ne?
Ceylan'ın boynuzunu yutmuş.
Ceylan'ın boynuzunu mu yutmuş? Allah Allah.
Baba bak şimdi Ceylan'ın boynuzu olsun, tamam mı?
Ceylan'ın boynuzu. Eyvah.
Şimdi çıkarmamız çok zor. Şimdi
Karnı çok ağrıyormuş doktor bey bu kurdun. İsterseniz gene röntgen çekin. Siz bilirsiniz.
tamam, ilk önce röntgen çekelim. Sonra da doğum tarihine bakmak için bunu çekelim. Şimdi. Evet, açtık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Evet. Şu. Ama bu niye beni çekiyor baba?
Çünkü ters çevirmeniz lazım. Evet, oldu.
Bir bakalım.
Bir bakalım. Evet, çok büyük ve katı bir cisim var burada.